Fohow Revitalizing Enerji Masaj Cihazı. Modern yaşamın yoğun temposunda fiziksel ve zihinsel sağlığımıza özen göstermek her zamankinden daha önemli hale geldi. İş hayatının stresi, sürekli hareket halinde olma hali ve yaşamın getirdiği diğer yükler enerjimizi tüketebilir. Yorgunluk, halsizlik ve enerji dengesizliği gibi belirtilerle sık sık karşılaşırız. Bu durumlar yalnızca fiziksel değil, aynı zamanda ruhsal sağlığımızı da etkileyebilir. İşte tam da burada Fohow Revitalizing Enerji Masaj Cihazı size destek olabilir. Bu yenilikçi cihaz, modern teknolojiyi sağlık ve rahatlama ihtiyaçlarınızla buluşturuyor. Evde kolayca kullanılabilen bu cihaz, enerji akışınızı desteklemeye ve gününüzü daha verimli hale getirmeye yardımcı olur. Terahertz dalga teknolojisi ile fark yaratır. Fohow cihazını benzersiz kılan terahertz dalga teknolojisidir. Peki bu teknoloji nedir ve neden bu kadar etkili? Terahertz dalgaları frekans aralığı olarak 0,1 ile 10 terahertz arasında çalışır ve dalga boyları 3 mm ile 30 mikrometre arasındadır. Bu dalgalar moleküler seviyede derinlemesine rezonans etkisi yaratarak kasların ve eklemlerin rahatlamasına destek olur. Bilimsel araştırmalar terahertz dalgalarının moleküler düzeyde proteinler, polisakkaritler ve lipidlerle etkileşim sağlayarak vücut üzerinde pozitif etkiler yaratabileceğini göstermektedir. Fohow, bu ileri teknolojiyi günlük hayatınıza entegre ederek sizi daha iyi hissettirmeyi hedefler. 3 ana bölgeye hedeflenmiş. Etki cihazın kullanımının odaklandığı 3 temel bölge vardır. Ayaklar. Vücudun enerji akışının başladığı bu nokta, cihazın uyguladığı sıcaklık ve rezonans dalgalarıyla rahatlatıcı bir deneyim sunar. Ayaklardan yayılan enerji tüm vücudu destekler. Bel, gün içinde oturarak veya ağır işler yaparak en çok yük altına giren bölge belimizdir. Bu cihaz, bu bölgeyi destekleyerek esnekliğinizi artırmaya yardımcı olabilir. Omuzlar. Günlük stres ve gerginliğin biriktiği omuzlar, cihazın ısısal etkisiyle gevşer ve rahatlama hissi yaratır. Bu alanlara düzenli uygulama yalnızca fiziksel değil, zihinsel olarak da daha iyi hissetmenize destek olabilir. Rahatlamanın ve yenilenmenin faydaları. Fohow cihazı sadece bir masaj cihazı değil, aynı zamanda bir rahatlama ve yenilenme aracı olarak tasarlanmıştır. Düzenli kullanımı aşağıdaki faydaları sağlayabilir. Kas ve eklemler üzerindeki yorgunluğu hafifletebilir. Gün boyu hissettiğiniz gerginliği azaltmaya yardımcı olabilir. Enerji dengenizi yeniden sağlayarak daha zinde hissetmenize katkı sunabilir. Unutmayın, rahatlama fiziksel sağlığınız kadar ruhsal sağlığınız için de önemlidir. Fohow, bu dengeyi bulmanıza yardımcı olmak için tasarlanmıştır.